Öyle bir yanlışın içine sen girmezsin ama sakın, sakın, sakın şu yanlışın içine girmeyin.
Hocam benim arkadaşım.
Masalara filan vurarak. Ben on senedir bu alemdeyim.
Hocam ben masaya da vururum, her yere vururum.
Ha, vurursun da, bak sen vurursun da,
Bir dakika, dekorumuza dokunmayın bir dakika.
Ben masaya da vururum, dekora da vururum.
bak masaya vurursan iki şey olur Sinan.
Ben sana bir şey anlatıyorum hocam.
Masaya vurursan ya elin ağrır ya da masa kırılır.
Her şey olur. Benim elim ağrımaz.
Marangozluk hatasıdır bu.
Benim elim ağrımaz. Benim elim ağrımaz hocam.
Tamam, sen beni kes, susturamazsın.
Sen dikkat et, senin bir yerin ağrımasın.
Daha ağırını söylüyorum.
Ha.
Beş sene önce birbirlerine şike çamurunu atmış iki tane kırk yaşındaki adam.
Ya nereden biliyorsun ya?
Bak benim sözümü kesersen burada kolay kolay kimse konuşamaz.
Nereden biliyorsun? Hocam ya,
Onu da size söyleyeyim.
Bir dakika.
Sen ya sen müdahale et ya da ben.
ne alakası var ya? Burada racon keserek konuşmayacaksın.
Ben racon kesmiyorum ki.
Burada güzel güzel
Kimse racon kesti yok.
Ben racon
ufak ufak ey
Ben burada zaten öyle.
kesmiyorum ki.
Mahmut Özgener, bu sana yetkiyi kimse vermez.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Sinan Engin bir dakika.
Bir dakika.
İki defa söylüyorum.
O zaman müdahale edeceksin
İki
Bir dakika, ben
Serhat.
defa.
müdahale ediyorum ama o
Yanlış konuştun.
Ey kere ey Mahmut Özgener diyorum.
zaman lütfen siz de benim sözümü dinleyin. Bir dakika, yeter
Sen de sen de.
Ey kere ey Mahmut Özgener diyorum.
artık, tamam. Bir dakika, lütfen.
Tamam mı?
Senin de hocam
Bir dakika.
Evet.
insanlara
Bu tartışmaya nokta yapın.
Evet.
insanlara böyle saygı ile içinde ezerek, insanları küçümseyerek böyle itham edemezsin.
Evet. Evet. Ne diyorum ya?
Tamam.
Bakın beyler, bana müdahale ederseniz beni daha tahrik edersiniz. Bunu
Etikli.
Ne alakası var ya?
anlayın. Beni daha tahrik eder.
O zaman bir
Masaya
Ya sana ne?
dakika. Sinan Engin, Ahmet Çakar lütfen rica ediyorum.
vurursanız ben masaya vurmam.
Hocam sen de o zaman, hocam bir dakika ya, telefonu
Bir dakika, telefon bağlantımız var.
Evet.
bırak.
Hayır.
Sen de o zaman daha edepli, daha yumuşak konuş.
Bana bak Sinan.
İnsanları aşağılayarak konuşma.
Sinan, Sinan edepli,
Sana bak, edep,
Tamam.
edebi senden
evet,
Telefon.
senden öğrenecek halim yok.
edepli konuşacaksın.
Yok. E, evet.
İnsanlara ey Mahmut, ey bilmem ne yok hocam.
Sinan, ağzından çıkan lafın kulağa duysun.
Evet. Evet.
Edep medebi ben senden öğreneceğim.
Ben duyar hocam, her şeyi duyarım benim ağzım.
Ha, sen.
Ben her şeyin arkasındayım.
Evet. Evet, neyin arkasındasın?
Ben de sana diyorum ki ne konuşuyorsun arkasında?
Evet.
Sen diyorum ki hoca daha edepli konuş.
Evet. Sana ne? Senden mi öğreneceğim kardeşim edebi ben?
Benden ne? Benden öğreneceksin.
Ya
Ben sen önce
Ben
bir dakika.
kendi edebine bak sen
sana öğretirim.
Bakın ikinize
ya.
Ben öğretirim.
de bu yakışmıyor.
Adam gibi konuş.
Önce sen kendi edebine bak. Ben, sen kendi
Sinan Engin.
İnsanlara bir dakika dur.
edebine bak ya.
Serhat,
Sen kendi edebine
Adam gibi konuş.
Olmaz.
bak ya.
Serhat bu, bu müdahale et.
Serhat adam gibi konuşacak hoca.
Bir dakika Sinan Engin.
Müdahale et abi.
Böyle racon
Bir
Sen de,
keserek, böyle
dakika Sinan Engin.
sen de adam gibi konuşacaksın.
racon keserek konuşulmaz.
Niye böyle bu, bu tarzda yaklaşıyorsun?
Ben adam gibi konuşurum.
Sen mi?
Benim canımı sıkma hoca, akıllı ol.
Sıksam ne olur Sinan?
E bir,
Beyler.
Sıksam ne
Bir dakika.
birazdan, birazdan görürsün ne olacağını.
olur Sinan? Ya, hiçbir şey olmaz.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Serhat,
Hiçbir şey olmaz. Sen bak keyfine.
Sinan bir dakika.
burada böyle burası racon kesme yeri değil.
Bir, bir, bir dakika. Bir sakinleşir misiniz?
Burası bir tirmhane değil. Burası bir tirmhane değil.
Sizden rica ediyorum lütfen Gökmen abi.
Efendi gibi ey Mahmut, ey bilmem ne falan filan.
Gökmen abi rica ediyorum yer değiştirir misiniz abi?